Arkadaşlar herkese tekrar yeniden merhaba. Pekiştirme soru ve cevaplarıyla karşınızdayım. Bir soru daha çözmek istiyorum. Her türlü senet ile hisse senetleri ve tahvillerin üzerinde yazılı olan değere ne ad verilir diye sormuş. Hemen A şıkkından başlayalım. Tasarruf değeri demiş arkadaşlar. Tasarruf değeri nedir diye baktığımızda bir varlığın arkadaşlar sahibi için arz ettiği o günkü değerine biz ne diyoruz? Tasarruf değeri diyoruz. Peki B şıkkına baktığımda emsal bedel yani emsal değer. Şimdi emsal değer nedir diye baktığımızda arkadaşlar bir varlığın değeri yani fiyatı belirlenemiyor. Fiyatı be- belirlenemediği için de kıyaslama yapıyoruz arkadaşlar. Ve kıyaslama yaparak bir bedel biçmeye çalışıyoruz. Bir bedel oturtmaya çalışıyoruz. Bu en çok nerede diye düşünürseniz işte bu tarla, arsa o tarz durumlarda bazen arkadaşlar fiyat belirlenemiyor. Belirlenemediği için de ne yapıyorlar? Emsal bedel üzerinden çıkıyorlar. Peki geldim maliyet bedeline baktığımda maliyet bedeli de arkadaşlar bir varlığın ister dönen varlıklar olsun isterse duran varlıklar olsun hiç fark etmez. Almış olduğunuz bu varlığı ta ki işletmenize getirene kadar arkadaşlar katlanmış olduğunuz bütün masrafları ne yapıyorsunuz? O malın maliyetine ekliyorsunuz arkadaşlar. Peki E şıkkına baktığımda mukayyet değer. Bununla da alakalı size ben bir şey söyleyeceğim ve hemen anlayacaksınız arkadaşlar. Biz dönem sonunda ne yapıyorduk? İki tane otuz bir Aralık günü mizan çıkartıyorduk. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar zorunluydu. Genel geçici mizan, diğeri de kesin mizanda. Ben orada arkadaşlar genel geçici mizanı çıkarttık dediğimde ben sürekli bas bas bağırarak ne demiştim? Dedim ki bu benim kayıtlı değerimi gösteriyor. Bu benim mukayyet değerimi gösteriyor. O yüzden gerçek dünyayla bağlantısı yok demiştim. Hatırladınız mı? İşte mukayyet değer de bu arkadaşlar. Peki geldim D şıkkına. D şıkkı da demiş ki itibari değer. Şimdi itibari değer denilebiliyor. Nominal değer denilebiliyor. Bir de arkadaşlar yazılı değer denilebiliyor. Yani arkadaşlar benim sorumun cevabı ne olacak? D şıkkı olacak arkadaşlar. Peki arkadaşlar sadece hisse senetleri ya da tahviller ya da bono aldığınızda üzerinde her ne kadar nominal değer ya da itibari değer ya da yazılı değer olsa da siz almış olduğunuz hisse senetlerine ne kadar ödüyorsanız o değer üzerinden kayıtları alıyorsunuz. Satarken de o değer üzerinden kayıtlarınızdan çıkartıyorsunuz. Tekrar söylüyorum, üzerinde yazması benim için, alıcı olan için, yatırımcı için bir şey ifade ediyor mu? Etmiyor arkadaşlar. Kayıtları alırken mutlaka ve mutlaka vermiş olduğunuz para kaç liraysa o kayıtlara o verdiğiniz para üzerinden yazıyorsunuz. Satarken de verdiğiniz para üzerinden çıkartıyorsunuz. Peki geçtim başka bir soruya. Ekonomik bir değerin muhasebe kayıtlarında gösterilen hesap değerine ne ad verilir? Az önce söyledim arkadaşlar. Mukayyet değer yani yazılı değer, yani yazılı derken arkadaşlar yazılı burada nominalle karışabilir. Kayıtlı değer demek daha güzel olur. Yani kayıtlı değeriniz nedir? Mukayyet değeridir. O yüzden de hemen B şıkkını işaretledim. Bakın zaten muhasebe kayıtlarında diyor. Yani kayıtlı değer arkadaşlar.
Geçtim başka bir soruya. Burada arkadaşlar bakın bir de itibari değer demiş ya. Nominal değer, itibari değer, yani üzerindeki yazılı değer. Şimdi arkadaşlar nominal değer ben nedir bilmiyorum derseniz ben size bir şey söylemek istiyorum. Para. Parayı bilmeyen var mı aranızda? Bugün iki yaşındaki çocuk bile eline para verdiğinizde mutlu oluyor. Mutluluğunun kaynağı nedir bilinmez ama tutup da gidip de o parayı harcayacak bir kapasiteye sahip mi? Değil ama inanılmaz mutlu oluyor. Peki işte aranızda parayı bilmeyen yoksa arkadaşlar para üzerindeki yazılı yani nominal değer üzerinden değerlendirilir. iki yüz T L ise iki yüz T L'lik neyi vardır? Bir değeri vardır. on T L ise on T L'lik bir değeri vardır. Peki geçtim başka bir soruya. Demiş ki bana değeri düşen hisse senetleri için karşılık ayrılması aşağıdaki temel kavramlardan hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Şimdi arkadaşlar bizim muhasebenin temel kavramları vardı, on iki tane biliyorsunuz. Burada da bir ihtiyatlılık kavramı var. Bana diyor ki sen diyor olası bir durumda ticari işletmenle alakalı eğer ki diyor arkadaşlar bir değer düşüklüğü olursa diyor ya da diyor bir şüpheli hale gelirse diyor temkinli davran, ihtiyatlı davran ve bunun karşısında bir karşılık ayır diyordu. O yüzden de bu sorunun cevabı tabii ki ihtiyatlılık kavramı olacak. Şimdi arkadaşlar burada ihtiyatlılık kavramı ama peki ben bu ihtiyatlılık kavramı gereğince bir karşılık ayırıyorsam kullanmış olduğum hesap hangisi olacak? Tabii ki altı yüz elli dört karşılık giderleri hesabı olacak. Peki altı yüz elli dört karşılık giderleri hesabı nasıl bir hesap arkadaşlar? Tabii ki bir gelir hesabı. Arkadaşlar gelir hesabıysa gelir tablosunda yer alması gerekiyor mu? Evet, gelir tablosunda yer alması gerekiyor. Peki arkadaşlar altı yüz elli dört karşılık giderleri dedik. Zaten adı üstünde gider olduğu için ben buraya gelir yazdım. Sizce doğru yaptım mı? Ama hocam gelir tablosu dedin. Arkadaşlar gelir tablosunda iki tane hesap vardı işlemi. Neydi? Bir gelir, bir de giderdi. O yüzden bu bir gelir hesabı değil. Tabii ki gider hesabı. Bir gider hesabı da ne taraftan çalışıyordu? Tabii ki borç tarafından çalışıyordu. Şimdi bana ne demişti? Temkinli davran demişti. Bir değer düşüklüğü olursa karşılık ayır demişti. Eğer bir alacağın şüpheli hale gelirse ona da karşılık ayır demişti. Peki arkadaşlar kullanacağım hesap bir tane gelir tablosu hesabı altı yüz elli dört. Eğer ki benim arkadaşlar burada olduğu gibi hisse senetlerimde yani menkul kıymetlerimde on bir nolu menkul kıymetlerde bir değer düşüklüğü olursa ne yapacağım? Bu hesabı kullanacağım. Yani yüz on dokuz menkul kıymetler değer düşüklüğü karşılığı hesabını kullanacağım. Ve ne taraftan kullanacağım? Tabii ki alacak tarafından kullanacağım. Niye hocam? Niye arkadaşlar? Çünkü bu hesap bir aktif düzenleyici hesap. O yüzden de ilk açıldığında tabii ki alacak tarafından açılması gerekiyor.
Peki alacak tarafından arkadaşlar ben kayıtlarımı oluşturdum mu? Evet, alacak tarafından yap-, yaptım ben bu kaydı. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Sadece menkul kıymet için mi karşılık ayırabiliriz? Tabii ki hayır. on iki nolu ticari alacaklar için de bir karşılık ayırabilir miyiz? Evet, ayırabiliriz. İşletmemin ana faaliyet konusu olan arkadaşlar bir alacağım senetsiz olabilir, senetli olabilir, çek de olabilir. Hiç fark etmez. Bir alacağım eğer ki şüpheli hale geldiyse ve ben bunun karşılığında bir karşılık ayırıyorsam yine altı yüz elli dört karşılık giderleri ve karşılığında da on bir nolu tabii ki menkul kıymet sat-, değer düşüklüğü karşılığını kullanmayacağım. Doğru mu? Bir ticari alacağımda bir şüpheli hal varsa o zaman yüz yirmi dokuz şüpheli ticari alacaklar karşılığını kullanacağım. Yine alacak tarafından mı? Evet, yine alacak tarafından kullanacağım. Niye? Çünkü düzenleyici hesap. Aktif düzenleyici hesap. O yüzden de çalışma mantığı tabii ki kaynaklar gibiydi. Devam ediyorum arkadaşlar. Peki benim arkadaşlar işletmemin ana faaliyeti dışında bir alacağım var. O şüpheli hale düşerse ne olacak? O zaman da arkadaşlar on üç nolu diğer alacaklar grubu içerisinde yer alan yüz otuz dokuz şüpheli diğer alacaklar hesabını ne yapacaksınız? Yine alacaklandıracaksınız. Peki. Çünkü yine söylüyorum, bir düzenleyici hesap. Başka arkadaşlar bir de eğer ki ticari malzemenize yani stoklarınıza bir değer düşüklüğü varsa arkadaşlar o zaman da ne yapıyorsunuz? Bir karşılık ayırabilir misiniz? Evet, ayırabilirsiniz. Peki on beş nolu o da stoklar grubu içerisinde yer alıyor mu? Evet arkadaşlar, on beş nolu stoklar grubu içerisinde yer oluyor, alıyor. Ben şu anda arkadaşlar tabii ki bir nolu dönen varlıklar sınıfı içerisindekilerinden örnek verdim mi? Verdim. Peki arkadaşlar tekrar söylüyorum. Karşılık giderlerinde fikstir. Sadece bu hesabı kullanırız. altı yüz elli dört karşılık giderleri ama tabii ki karşısındaki durum neyse, soru bana ne verdiyse onun neticesinde buradaki hesapları kullanacağız. Alacak tarafından kullanacağız. Hesap kapatılırken ters kayıtla borcundan kapatacağız. Ama altı yüz elli dört için böyle bir şey söz konusu değil. Bakın bu hesabı ters kayıtla kapatabiliyoruz ama altı yüz elli dört hesabını için aynı şey söz konusu değil. Peki bu hesap ne olacak hocam? Burada mı kalacak? Tabii ki hayır. Her zaman olduğu gibi söylediğim gibi ne demiştim arkadaşlar? Bu hesaplar yani gelir tablosu hesaplarının kapanma şekli ana hesabımızlarda altı yüz doksan dönem karı veya zararı hesabına devredilerek kapatılıyor arkadaşlar. Tamam mıdır? Arkadaşlar yine bir ara veriyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dostça kalın. Mutlu olun.